Etiyopya Kahve ve Çay Kurumu'nun rakamları Çin'in yedi Temmuz'da sona eren iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki mali yılında bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla yüzde otuz bir artışla otuz nokta dört milyon A B D doları değerinde beş milyon sekiz yüz yetmiş dokuz bin otuz dört ton Etiyopya kahvesi ithal ettiğini gösterdi.
Kerchanshe Ticaret Özel Limited Şirketi'nin C E O'su İsrael Degfa, Xinhua ile gerçekleştirdiği yakın tarihli bir röportajda gelişmekte olan Çin kahve pazarının Etiyopya'daki ve dünyanın başka yerlerindeki ihracata yönelik kahve üreticileri için büyük fırsatlar sunduğunu söyledi. Degfa, Etiyopya'nın en büyük kahve üreticisi ve ihracatçısı olan şirketinin ihracatını Çin'e genişletmeyi planladığını da sözlerine ekledi. Kerchanshe Ticaret Özel Limited Şirketi C E O'su İsrael Degfa, "Dürüst olmak gerekirse dünya kahve tüketimi için yeni bir fırsat.
Honestly, it is a new opportunity for the world coffee consumption. Uh, we still uh, looking at the Chinese market.
Hala Çin pazarına bakıyoruz. Potansiyel orada. Çin'de pazar her yıl büyüyor.
Potential is there. In China, it's growing uh, every year.
İhracatımız ikiye katlanıyor. Gözlemlediğimiz yüzde yüzlük bir büyüme dolayısıyla Çin pazarı Etiyopya kahvesinin ihracatı için bir yerde büyük bir fırsat."
Our export is double and double. It's one hundred percent growth which we are observing. So the Chinese market
ECTA'ya göre Çin iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki mali yılının ilk on ayında Etiyopya kahvesinin sekizinci en büyük ithalatçısı oldu. Resmi veriler Afrika'nın en büyük kahve üreticisi olan Etiyopya'nın son on iki ayda üç yüz bin ton kahve ihraç ettiğini ve bunun sonucunda bir nokta dört milyar A B D doları gelir elde ettiğini gösteriyor. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Addis Ababa'dan bildiriyor.